Allah aşkına Yavuz Ağıralioğlu'nun TV100'de Pınar Işık Ardor'a CHP ile ilgili söylediği sözleri izlerken ben utandım. Ben parti yetkilisi olsaydım çok ağır cevaplar verirdim.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesini mi duyuyorsun?
Endişemiz var, evet.
Kimin ne haddine ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni o şekilde sorgulamak? Yok efendim bizim halkımız safların solunda bile durmazmış namaza giderken. Gece rüyasında sola oy verdiğini görürse kalkar sabah abdest alırmış.
Bunu çok tekrarlayınca arkadaşlarımız rencide olurlar diye endişe ediyorum. İstanbul'da diyelim ki Ekrem İmamoğlu adayken Canan Kaftancıoğlu ile beraber Canan Kaftancıoğlu da teşkilat başarısı gösterdi. Buğra Başkan da o süreci çok iyi yönettiler. Ama Canan Kaftancıoğlu İstanbul'da aday olsaydı alamazdı mesela.
Bunlar bir partinin, bir ittifak partisinin milletvekiline yakışıyor mu?
Bizim klasik sağ, muhafazakar sağ, mukaddesatçı sağ, efendim refleks olarak mesela camide namaza girdiği zaman safın soluna durmuyor.
İyi Parti'nin yöneticileri ittifak ruhuna uygun davranmıyorlar.
Bunu çok tekrarlayınca arkadaşlarımız rencide olurlar diye endişe ediyorum.